İstanbul'dan Diyarbakır'a uzanan yardım eli. İstanbul Çermikliler Dernek Başkanı Sabri Akay ve İstanbul'da yaşayan bir grup hayırsever tarafından Diyarbakır Çermik'teki 500 öğrenciye okul çantası ve kırtasiye yardımı yapıldı. Dernek Başkanı Sabri Akay ve beraberindeki heyet öğrencilerle bir araya gelerek onlara başarılar diledi.
İstanbul Çermikliler Derneği Başkanı Sabri Akay öncülüğünden İstanbul'da yaşayan Diyarbakırlı bir grup hayırsever iş insanı tarafından ilçe merkezi ve kırsal mahallelerdeki 82 okulda eğitime başlayan 500 öğrenciye kırtasiye, okul çantası ve futbol topu hediye edildi.
Yeni eğitim-öğretim yılının başlamasıyla ihtiyaç sahibi öğrencileri unutmayan İstanbul Çermikliler Dernek Başkanı Sabri Akay ve İstanbul'daki bazı hayırseverler, yaptıkları kırtasiye yardımıyla yardıma muhtaç çocukların yüzlerini güldürdü.
Çermikliler Dernek Başkanı Sabri Akay, "Yardımlarını bizden esirgemeyen hayırsever iş insanlarımız, çocuğu okula giden bu ailelerin ihtiyaçlarını en aza indirme adına kırtasiye yardımında bulundular. Bu kırtasiye çalışmamızda da hayırsever kardeşlerimizin yapmış olduğu yardımlarla İstanbul Çermikliler Derneği olarak çocuklarımızın yüzünü güldürmeye gayret ettik. İstanbullu hayırsever iş insanlarımızdan Allah razı olsun" dedi.
Okullar zil çaldı. Biz de öğrencilere, birinci sınıflara ve bütün okullarımıza, 82 tane okula kırtasiye yardımda bulunduk. Bunu bulunmaya devam edeceğiz yani inşallah.
İnşallah.
Öğrencilerimizin katkılarıyla yani iş adamlarımızın katkılarıyla inşallah hedefimize ulaşırız.